F-35'lerden vazgeçmek zorunda kalındı. J-10 savaş uçakları geliyor. Geçmişte bir dönem F-35 savaş uçaklarını gündemine alan ülke, değişen jeopolitik durumlardan kaynaklı J-10'lara yönelmek zorunda kaldı. Akşamda yer alan habere göre, son zamanlarda İsrail ile gerilim yaşayan İran, savaş uçaklarına takviye yapmak istiyor. Önce Amerika Birleşik Devletleri yönetiminden F-35 talep eden Tahran yönetimi aradığı savaş uçağını Çin'de buldu. Çin'in önemli savaş uçaklarının başında gelen J-10 savaş uçakları için komşu ülke devreye girdi. İran-İsrail gerilimi yaklaşık 12 gün sürdü. Yaşanan gerginlikten sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ateşkesin sağlandığını duyurdu. İran yönetimi yaşanan bu gelişmelerden sonra zayıflayan savaş uçağı filosunu güçlendirmek için kollarını sıvadı. Öncelikli hedef olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin F-35 savaş uçaklarını belirleyen Tahran yönetimi istediği sonucu alamadı. Amerika Birleşik Devletleri ile F-35 konusunda anlaşamayan İran bu kez Çin ile J-10 savaş uçakları için masaya oturdu. Yapılan görüşmelerde J-10 savaş uçakları için iki ülke anlaştı. Amerika Birleşik Devletleri basınında yer alan habere göre, Tahran yönetiminin 42 adet J-10 savaş uçağına talip olduğu belirtilirken, bu satışını ne kadara mal olduğu belirtilmedi. Öte yandan İran ya da Çin'den satışa ilişkin resmi bir açıklama gelmezken, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in J-10 savaş uçaklarının satışına ne tepki vereceği ise merak konusu oldu.